Merhaba sevgili arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün haliyle yine yeni bir oyun oynayacağız. Yine bir simülatör oyunundayız. Farmer's Life. Yani bir çiftlikte, yani bir çiftçiyi oynayacağız. Bir çiftlikte vakit geçireceğiz. Bakalım çiftliğimiz nasılmış. Aslında yeni çıkan bir oyun sayılır. 20 Ekim 2023'te çıkmış bir oyun. Ve bunun dışında evet, Türkçe dil desteği var. Bir güzel başarımlarımız var efendim. Puan dükkanı için ögeler artık biliyorsunuz birçok oyunun Steam puan dükkanında rozetini, avatarını, çerçevesini vesaire alabiliyorsunuz ve bunlar da burada gözüküyor. Eğer ki hoşunuza giden objeler olursa her oyunda bulabilirsiniz. Neredeyse her oyunda. Evet, başarımlarımız var. En önemli şey Türkçe dil desteğimiz var. Fiyatı 20 dolar. Artık genelde simülatör oyunlarının çıkışı zaten 20 dolar. Yani 10 ila 20 dolar arası oluyor. İndirimlerde çok güzel fiyatlara yakalayabilirsiniz. Benden söylemesi. Peki bu çiftlik hayatı neymiş? Hep beraber birlikte bir bakalım. Merhabalar arkadaşlar. Farmer's Life'a başladık. Ufak bir göz attım sizler için. Oyun biraz daha akışkan hale gelebilmesi için. Yeni oyun diyorum. Öğreticinin yanında kendi kurallarımızı da açıyorum. Ne diyor? Oyun sırasında zaman akışı veya ürün çürümesi gibi ayarları değiştirebileceksiniz. Ancak Steam başarımı kazanamayacaksınız. O zaman ben bunu açmıyorum. Öğreticiyi de kapatıyorum ya. Öğretici çünkü harbiden çok bayık bir şeyler gösteriyor. Çok uzun sürüyor. Yeni oyuna başla diyorum ama yani Steam başarımı şöyle bir ufaktan bakacağım. 50 tane başarım var gerçi. Neyse, başarımlardan olmayalım şimdilik. Haziran 1956, yani 2. Dünya Savaşı'ndan hemen sonra. Dur menüsünden yardıma bak. Yani <laughs> Escape menüsünden yardım deyince zorlandığınız birçok şeyi arkadaşlar buralarda bulabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi ben oynarken size yavaştan da karşılaştığım sıkıntılardan vesaire de bahsedeceğim. En azından oynarken almadan önce fikriniz olsun. Mesela buraya gireceğim. Kapı arıyorum ya. Bak. Şöyle uzaktan bakınca bile zor fark ediliyor ama hızlıca geldim. Bazen bu E harfini saptaması, bak şu an şunu alabilirim. Heh. Görüyor musun? Bak şu anda da alabiliyor. Bazen onu geç tartıyor. O yüzden biraz zorlanabiliyor.
Hemen geleyim size şöyle bir şey göstereyim. Bak şurada tavuk var. Koş lan. Tavuk kovaladım. Şurada bir çiftliğimiz var. Şurada evimiz var. Şurada bir depomuz var. Şurada bizim domuzumuz var paşa. Eğer yani belki bu hayvanın domuz olmasından mütevellit ben bu oyunun Rusların yaptığını düşünüyor olabilirim. Eğer ki orada bir karabaş falan olsaydı bu oyunu Türkler yapmış arkadaşım diyebilirdim. Şöyle gideyim. Şu arkada da bir şeyler vardı. Onları da bir toplayayım. Bak alamıyorum. Ha. Saptasa bile çok geç gösteriyor. Bak şu an çok şey aldığım için çok ağır yürüyorum. Ve bitmiyor bu yürüme. Şu an bu aldığım hurdaları nereye koyacağımı karar vereceğim. Şuraya koyacağım arkadaşlar. <coughs> Evin hemen bu tarafına. Tab dedim. Zaten 60 kilo taşıma hakkım varmış. 96 yapmışım. Şöyle şuraya koydum. Şöyle başka ne var ne yok. Size ne göstereceğim. Şu ortalığı ben bir toparlamak istiyorum arkadaşlar oyunda. Cidden hani büyük pislik var. Baksana her taraf. Ama işte seçip seçemediğini göremiyorsun ya, o biraz zorluyor. Fazla bir şey taşımamak için hemen gelip bırakacağım bunları ki daha hızlı ve seri oynayalım. Böyle oldu, tamam. Şurada bir traktörümüz var. Tekeri bozuk, onu bakacağız. Şuraları da bir alayım. Baksana şu an almam lazım burayı. Hah. Yerini saptamasını bekliyorum yani. Biraz saçmalık var. Şunları bırakayım, sonra kapının önündeki diğer şeyleri alacağım. Çiftlik hayatı hani basit bir simülasyon oyunu olduğu için aslında bir yandan güzel. Şimdi bak neydi? Tab onayla.
Bu kadar yeter. Koyarsam yanına koyarım. Veyahut da şunun arkasına koyarız. Burası da depo sonuçta. Şurayı bir temizleyelim. Yani şu domuzu görünce oyunu harbiden evet bu oyunu Ruslar yapmıştır ya diyorsun. O hurdaları nerede kullanacağız şu an için açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu an bir <coughs> çiftlik temizleme derdindeyim. Ha bak burada da şu neymiş bunların adı? Asbest levhası var. Bir an tekeri yorum sevindim. Şurada odunlarımız var. Burada yine çer çöp var. Buraya da bir yedek depo yapalım. Bunları alabildim. Oha hepsi tek mi? Hepsini tek seferde mi aldı? 15. Bunun üzerine koyarız bir tane daha. Şimdi tep dedim, onayla dedim, bırak dedim. Bak mis. Başka bir şey var mı ortalıkta? Şurası var. Yani şuradakileri 5 ya. Bunun hepsini alayım. Buradaki depoya götüreceğim arkadaşlar. Bak burada da var. Orayı da bir temizlemek lazım. Mesela bunu şuraya ekledim. 200, 240 tane buraya bunu ekledim.
Şurayı bir temizledim. Şu otlardan falan bir kurtuluruz. Şuradaki odunları alayım. Şuraya hemen bir tane daha. Bu arada sol tarafta altta, siz bak benden göremiyorsunuz, bir dakika. Şu an görebiliyorsunuz. Sol tarafta yeme içme, güç vesaire gibi şeyler var. Şimdi şuradaki odunları da alıp yukarıdaki depoya götüreceğim. Yani ortalığı olabildiğince açmaya çalışıyorum. Biraz derli toplu bir insanım. Şurada da bir asbestler vardı galiba. Ha. Hiçbir yerde bir şey kalmasın. Şu otları nasıl biçeceğimizi şu an için bilmiyorum. Öğrendiğimde, yani öğrenirsem <laughs> yayın bitene kadar onunla yaparız. Bak zaten 20.000 koyuluyormuş buraya. 2800 koymuşum. Bundan kaç tane koyuluyormuş? 1000 tane. 320. Sanırsam kilogram mı ölçüyor? Şu an J'den alkolizmle bu günlüğümüz. Evet, alkolden kaçacağız. Bu nedir? Mektup mu? Kimden acaba? Sen utanmaz birisin. Şimdi mezarlıkta bile içiyorsun. Kendi ve beyinlerinin mezarında şişeleri ve çöpleri nasıl bırakırsın? Bu yanındaki domuz daha fazla kültüre sahip. Acaba bunu kim bıraktı? Günlüğü açmak için J'ye bas. Anne ve babanın mezarını temizle. Haritada göster. Kilise. Zaten genelde kilisede olur. Mezarlıklar yurt dışında. Yurt dışında dediğim Hristiyanlar da daha çok.
Bak görüyor musun? Kapıyı açmak için yani şey yapamıyorum. Kapatıyorum burayı herhangi bir şey çıkmasın diye. Duyduğuma göre uzun süre vodka içmemek sağlığa zararlıyım. Vay seni gidi komik. Bak bir de vodka falan bu oyun kesin Rus yaptı ya. M'ye basayım. Yani neredeyim ben? Burada hani ha. Ev şurada. Zaten ne yazıyor? Kazmer çiftliği. Şöyle gideceğim. Aa, burada dere var yalnız. Geçebilecek miyim? Ah, bu da dere mi be? Zaten aşağıda köprü de varmış. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan tanklar. Ne bu, Almanlara gösteri mi? Levye olmadan açamam. Oo, açabiliyoruz demek ki onları. Levye meyve ayakları okey. Ya elim hep space'e gidiyor. Hani yürürken zıplatmak istiyorum adamı. Ama zıplama tuşumuz yok herhalde. Ayarlar, kontrol, ileri geri sol sağ konuş, sessizce sokul, etkileşim daha fazla zıplamak yok. Abi bir oyunda nasıl zıplamak olmaz ya? Zıplama tuşu olmayan her oyundan nefret ediyorum. <coughs> Oyunun başında da bizi bu kadar yürütmesi. Öğretici de bana bayağı böyle yangın söndürttü, bir şeyler toplattı. O yüzden şey yapmak istemedim. Yeni hızlı seyahat noktası açıldı. Ha bak, bu noktaların üzerinden geçince otomatik gidebiliyoruz demek. Yani bir kere gittiğimizde bir daha gitmemize gerek yok. Bunları toplayabiliyor muyum? Ha, dışarıdakilere dokunamıyorum. Oha. Geçemeyeceğim mi? Resmen tahta al yap dedi ya. Ha, Ender kavga etmek istiyor. Hazırım. Köyün delisiyle kavga mı edeceğiz ya?
Kilise için nerede? Hızlı seyahat noktası geldi zaten. Ha, kiliseye gelmiş. Kilise burada. Kiliseye nasıl gireceğiz? Kapısı açık çok şükür. Papaz efendi, papaz efendi. Aha girdim. Dur. Ha, papaz efendi de burada. Konuşalım. Aletleri düzene sok. Aşırı unutkan birisiyim. Sürekli bir şeyler kaybediyorum. Bisikletler, aletler. Evet evet. Tabii ki rahip de bazen ellerini kirletmeli. Mezarlıktaki mezarlar kendi kendine kazılmıyor. Kilise etrafındaki alan o kadar güzel kendi başına olmuyor. Kilisede kirli aletler bulundurulmamalı. Mezarlığın orada dışarıda bir sandık işimi görür aslında. Tabii ki umarım işimi bitirdikten sonra o aleti yine o sandığa geri koymayı unutmam. Bana öyle bir sandık yapar mısın? Nerede nasıl istediğini göstereyim. Malzemelerim için tabii ki ödeme yapacağım. Kabul et. J'ye bastım. Ha, burası galiba aile mezarı. Ha, temizledik. Bir de V miydi, Z miydi? Bak Z'ye basınca ha, şöyle şeyler görüyoruz. Bak burada sandık. Tuz, petrol, vodka şişesi, bezelye tohumu. Bak burada tohumlar falan var. Neyse şu an hiçbir şey almayacağım. Hırsızlığa gerek yok. Kiliseden de çalmayalım. Papaz efendi. Şöyle kilisenin içine gireceğim. Az önce kapıyı açtım. Wow. Ameno. Şuradan şöyle. Papazın odası.
Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şurada bir oda var. Burası zaten papazla karşılaştığımız yer. Şimdi papaz bizden sandık istedi. J'ye bastım. Rahibe sandık yap. Birkaç tahtayı bir araya getirmek hiç sorun değil. Yukarıdan bakanlar kesinlikle memnun olacaklar. Sadece sandığı Mehmet'in istediği yere yapacağımdan emin olmalıyım. Yağmur da başladı. Peki. Escape desem. Yardım. Sandık yazmıyor ama herhalde bir şeyler yapmak için önce bir alet erdevat almamız lazım. Önce şuradan bir çıkalım. Mesela bak 1, 2, 3, 4, 5 diyor. Bizim alet erdevata ihtiyacımız var. Şu pazar yerinden şuraya gideyim. Onayla. 4 tane. Şuradan pazar yerinden bir şeyler alalım. Sende benlik bir şey var mı abla? Sende sadece sebze var. Sen de kasapsın galiba. Sende ne var? Hayvan var. Onu çal ne lan? Tamamen kurumuş ot. Doğru şekilde saklanmış. Çürümez ve hayvanlar her mevsim ister, onu isteyerek yer. Burada yüzdesi de var. Asbest levham var. Tahtam var. Buradan var. Bunları satamıyorum zaten. Direkt Direkt eve gidebiliyorum. 17 saniye dedi ama hemen geldi. Güzel. Evet. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Devam edeceğiz. Yani çiftlik hayatını nasıl işleyeceğiz? Yani açıkçası bu simülasyonların hepsi aynı bir yerde. Fakat işte bazıları ayrılıyor birbirinden. Bir çiftlik hayatı göremedik ama bir bakalım belki ilerleyen süreçlerde görebileceğizdir. Sizler de oyun hoşunuza gittiyse açıklamada Steam linkini bulabilirsiniz. Benden şimdi bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios. Muchachos.